Hemen işe krem şokola ile başlamak istiyorum. Malzemeleri gelsin o zaman. Bu krem şokolada neler var? Tabii ki bol miktarda çikolata ve kakao var. Bahsettiğim gibi bu özel tarif serisinin artık sonuncusu olacak. Çünkü herkes iyice bu bazı özümsemiştir diye düşünüyorum. Altın kuralımız neydi? Aslında şöyle ilerliyordu. 2, 12, 2 diye, yani 200-250 gram kadar tereyağı veya margarin, 12 yemek kaşığı un ve 2 litre süt sizin bazınızdı. Bundan bir sürü tatlı ürettik burada, yaptık, tadına baktık. Çok da güzel oldu. Bu da bir gazete için hazırladığım yine aynı serinin krem şokolası. Bence kesinlikle deneyin. Çünkü yediklerinize taş çıkartır. Bu tarifi de çok soruyorsunuz. Instagram'da da veriyorum, YouTube'da da var, programda da veriyorum. İkisi için de bence bir tıkla ulaşabilirsiniz. Ben çok fazla konuşmadan hemen işe başlamak istiyorum. Ocağımın altını açıyorum. Yine bana çok sorduğunuz bir soru. Tereyağı mı, margarin mi? Ben hep söylüyorum, ben bir doktor değilim. Ama ekonomik olsun diyorsanız margarin kullanabilirsiniz ki ben bugün kullanacağım. Bu arada aramızda kalsın, tatlılarda da çok güzel oluyor. Hani börekte, poğaçada falan tereyağı belki bir tık daha önde gidebilir. Ama sağlık kısmını düşünmezsek bence margarin tatlılara daha çok yakışıyor diyebilirim. Tekrar yineliyorum, bu kararı tamamıyla size bırakıyorum. Yine her zaman olduğu gibi büyük bir tencere kullanıyorum. Bunu da artık son kez söylüyorum çünkü hala soranlar var neden büyük tencere kullanıyorsun diye. Isıyı içeride hapsetmek istiyorum. Şimdi 250 gram margarinimi tencereye aldım. Şöyle hızlıca eriteceğim bunu. Orada da bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sütlü tatlılarda kakaoyu nasıl kullanacaksınız? Genelde görüyorum, gözlemliyorum. Tatlının içine kakaoyu alıp döküyorsunuz. Bu bence yanlış. Ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Bu bir paket kakaoyu kaynar suyla bir kapta açmanız gerekiyor. Böylece asla topaklanmaz. Aksi takdirde eğer iyi çırpmazsanız içine blender sokmak zorunda kalırsınız. O sebeple ben şimdi sıcak suyla kakaomu açacağım. Kakaomu aldım. Daha geniş bir kaba hepsini aktarıyorum. Üzerine kaynar, yani kaynamış ama dinlenmiş su ekliyorum. Aynen şu şekilde. Tel çırpıcımı aldım. Güzelce karıştıracağım. Hiçbir pürüz kalmayana dek. Bu arada ben kaplarımı her zaman malzemenin 2 katı büyüklüğünde kullanırım. Böyle çok daha güzel olur, bilginiz olsun.
Bakın bütün kakao krema kıvamında açıldı. İsterseniz hadi beraber de yapalım. Bir tık daha açabiliriz. İşte sütlü tatlılarda kakao aynen bu şekilde kullanılmalıdır. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce çırpıyorum. Bu hazır. Burada beklesin. Bakalım margarinim ne durumda? Tamamen erimiş. İçine 12 yemek kaşığı unumu da ekliyorum. Ben göz kararı koyacağım ama size nasıl ölçmeniz gerektiğini gösterdim. Bakın kıvamı da aynen bu olacak. Bunun süresi neydi? Minimum 4,5-5 dakika. Kokusu çıkana kadar bunu güzelce kavuruyoruz. Bakın unum hafif hafif karamel rengini almaya başladı. Burada geçen bu 4-5 dakikalık süre neden çok önemli? Tekrar yinelemek istiyorum. Aksi takdirde tatlıyı tüketirken ağzınıza böyle çiğ un tadı ve un kokusu gelir. Bunca malzeme boşa gider. O sebeple çok önemli. Aynen bu rengi alsın. Kokusu da çıktı. Tam 4. dakikada çıkıyor. Peki şimdi ne yapıyorum? Hemen 2 litre sütümü azar azar ekliyorum. Ben oda sıcaklığında süt kullanıyorum. O sebeple yavaş yavaş birden ekledim. Ama mesela teknik olarak sorarsanız genellikle önce 1 litresi eklenir, tekrar çırpılır, sonra bir daha, sonra bir daha. Ama bence evde bu kadar uğraşmaya hiç gerek yok. Çünkü bu şekilde de oda sıcaklığında süt kullanarak hemen hemen aynı sonucu alabiliyoruz. Ben de size işin en kolay halini göstermek istiyorum. Şu an tek yapmam gereken bu kaynayana kadar bunu böyle ağır ağır çırparak karıştıracağım. Sütlü karışımım kaynamaya başladı. Şimdi bunun içine ilk olarak kaynar suyla açtığım kakaomu ekliyorum. Daha portakal kabukları rendeleyeceğiz. İlk olarak hızlıca karıştırıyorum. Unutmayın şeker en son. Yine buna aynı bu seride olduğu gibi krem şanti çırpacağız ki o köpük köpük krem şokola tadını bize versin diye. Dediğim gibi çok yönlü bir tariftir. Bence kesinlikle not edin. Şimdi bakın bütün kakao içine karıştı. Hemen bitter çikolataları direkt içine kırıyorum. Bu arada ocağın altını bir tık kısın ki dibi tutmasın. Direkt rastgele ince ince doğramanıza falan gerek yok. Aynen böyle.
Bu arada yanıma da 2 tane portakal aldım. Hemen çikolata tabağına koyuyorum. Şimdi bütün çikolata eriyene kadar hızlıca karıştırıyorum. İnanılmaz kokuyor şu anda. Keşke siz de burada olsanız. Hemen içine portakal kabuklarını en sevdiğim rendemin ince tarafıyla içine rendeliyorum. Unutmayın, beyaz kısımları almıyorsunuz. Normalde orijinal krem şokolada portakal kabuğu rendesi olmaz. Ama bunu tamamen ben çok sevdiğim için ekliyorum, bilginiz olsun. İçeride kalan parçaları da aldım. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Tam böyle anne muhallebisi gibi kokmaya başladı. Şimdi kıvam almaya başladığına göre artık şekerimi ekleyebilirim. Birkaç dakika, şöyle 3-4 dakika hiç çırpıcıyı bırakmadan karıştıracağım. Kıvamı da size göstereceğim. Sakın çok koyu bir kıvam yapmayın. Bakın şu an çırpıcı izleri böyle, aynen bu şekilde olması lazım. Bunlar çünkü bardakta ya da kadehte servis edildikleri için eğer katı yaparsanız yerken o akışkan, köpük kıvamı olmaz. Bu artık hazır. Ocağın altını kapattım. Ne yapıyorduk? Çırpıcıyla bu şekilde ilk sıcağı geçene kadar bekletiyorduk. Ve ben o arada tabii ki krem şantimi hazırlayacağım. Kabımı aldım. Krem şantimi içine döküyorum. Yine bir çay bardağı soğuk sütüm var. Kapağı kapatıyorum. Ve mikserimle çırpmaya başlıyorum. Krem şantim hazır. Artık mikserden kurtulabilirim. Krem şantimi buraya göndermeden önce şöyle bir tekrar karıştırıyorum. Artık içine gönderebilirim. Şimdi hızlıca bütün karışıma bunu yedireceğim. Sürekli gelen bir soruyu söylemek istiyorum. Daha doğrusu cevap vermek istiyorum. Krem şantiyi çırpmasak da toz olarak bunun içine döksek olur mu? Hayır, olmaz. O zaman gereğinden fazla katılaşır, bilginiz olsun. Bakın bütün karışım yavaş yavaş krem şantiyi içine almaya başladı. Şu an bile bu köpük kıvamı görebilirsiniz. Peki şimdi ne yapacağım? Isıya elverişli bir kaba bunu aktaracağım. Aynı zamanda da dökmeye elverişli olması gerekiyor. Sonra bunları neyle servis edeceksiniz? Çıkartın, içine koyun ve soğusun. İşte bu kadar. Sunum mu? Tamamen sizin hayal gücünüz.
Azıcık krem şokolamı soğuttum. Şimdi hemen bunu tel çırpıcıyla beraber dökmeye elverişli ve aynı zamanda ısıya dayanıklı bir kaba alıyorum. Bu arada da kıvamı mutlaka görün. Ben bugün bunları böyle bardaklarda servis edeceğim. Niyeyse daha çok canım istedi. Rahat arkaya alabilmek için de bir tepsiye koydum. Bu arada tekrar şöyle bu pofidik kıvamı görmenizi istiyorum. Mutlaka bardaklara aktarım yaparken de benim gibi bir kaşıktan yardım alın ki tepsinizi kirletmeyin. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Kalanını da aldım, bütün dibini. Feyzoş bugün yine burada, dibini ona vereceğim. Bakın aynen bu olacak kıvamımız. Ben hemen bir bardak daha ekliyorum. Çünkü tepsime eksik koymuşum. Şimdi fark ettim. Bu da hazır. Bu kalanı ne yapıyorduk? Arkada kaşıklayarak yiyorduk. O zaman bu arkaya gidiyor. Tepsilerim de soğuması için hemen yan tarafıma alacağım. Servise ilk önce tatlılarımla başlamak istiyorum. Hemen arkadan alıyorum. İlk etapta bakalım bu kaç tane alacak? Bence 3 tane buna gayet güzel oldu. Ben krem şokolayı kesinlikle bunlarla servis ediyorum. Çünkü Feyzoş bayılıyor. Bugün yine sette görünce yaşasın anne diyecek bana. Şöyle ince 3 dilim, 2 dilim portakal keseceğim. Unutmayın, içinde ne varsa o şekilde süsleme yapabilirsiniz. Şunları da bardakların kenarına. Tatlılarım hazır.